Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Programımızın bu bölümünde Hatay Antakya'dayız. Bu bölge aslında mutfağıyla öne çıkan, lezzetleri dünya çapında beğenilen, bilinen bir bölge. Tabii yolunuz buraya düştüğünde lezzetli bir döner nerede yiyebiliriz diye soruyorsanız onun cevabını Elif Hanım'la birlikte bulacağız. Çünkü çok güzel, çok yeni bir yeri bu bölgeye kazandırdılar. Peki lokanta olarak, restoran olarak neredeyiz? Neler sunuyor misafirlerine? Onu birlikte konuşacağız, değerlendireceğiz. Merhabalar Elif Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz Antakya'mıza.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Antakya'da olmaktan, bu güzel yayını yapmaktan mutluyuz.
Teşekkür ederim. Biz de çok mutluyuz sizi ağırladığımız için.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi bir kadın girişimci olarak öncelikle burası yeni bir yer ve bu sektöre neden girdik, nasıl karar verdik, bir hikayeyi alalım.
Evet, 3-3,5 aylık. Şöyle depremden sonra aslında karar verdik eşimle. Yemeği seviyoruz, yedirmeyi seviyoruz.
Diyoruz. Misafir ağırlamayı
Misafir ağırlamayı daha çok seviyoruz. Ondan dolayı böyle bir işletme açalım, istihdam sağlayalım istedik.
istedik. Kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
Yani içerisi var, dışarısı var.
İçerisi var, dışarısı var. Evet.
Gece 2-3'e kadar açığız. Geceleri genellikle dışarıda hizmet veriyoruz. Daha çok salonumuz, evet bahçeyi kullanıyoruz.
Bahçeyi kullanıyorlar.
Bu şekilde paket servisimiz de var tabii.
Ne de var. Haftanın kaç günü hangi saatler arasında çalışıyoruz?
Biz full açığız. Yani sabah saat 8.30'da açılıyor. Gece 2-3'e kadar devam ediyor.
Kadar devam ediyor.
Haftanın 7 günü açığız. Hiç kapatmıyoruz.
Yoğunluğunuz ne zaman artıyor?
Öğle saatlerimiz çok yoğun oluyor. Akşam saatlerimiz ve gece saatlerimiz yoğun oluyor.
Oldukça yoğun oluyor.
Evet.
Şimdi sonrasında lezzetlerimize gelelim.
Tabii.
Şimdi Hatay deyince Antakya usulü döner çok konuşulur.
Tabii ki.
Neler var? Onunla başlayalım.
Şöyle Antakya usulü et dönerimiz var, tavuk dönerimiz var, pilav üstü var, et servisimiz, İskenderimiz var. Kendi el yapımı açık ayranımız var.
Var.
Tabii günlük taze yapılıyor ve biz kendimiz hani mayalayıp.
Bütün hepsini kendiniz üretiyorsunuz değil mi?
Aynen öyle kendimiz. Hepsi.
Döneri de hazırlayanlar sizsiniz yine.
Aynen ben ve eşim yine beraber yapıyoruz. Mayonezinden tutun her şeyine kadar biz kendimiz el yapımı yapıyoruz.
Yapıyoruz. Şimdi hem tavuk var hem kırmızı et var döner olarak.
Aynen öyle.
İkisini de hazırlıyorsunuz. Bir gün önce de mi nasıl bir yol izliyorsunuz?
İkisini de bir gün önceden hazırlıyoruz. Marinasyonunu yapıyoruz. Dolapta bekletiyoruz. Bu şekilde sabah tabii.
Sabah itibariyle de takıyoruz.
Sabah başlıyor.
Peki böyle lezzetli, sağlıklı bir döner hazırlamanın püf noktaları neler ya da siz nelere dikkat ediyorsunuz?
Gece 2'ye kadar. Biz özellikle hijyene çok dikkat ediyoruz öncelikle.
O çok önemli.
Taze olmasına dikkat ediyoruz aldığımız ürünlerin.
Biz de bu yolda size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Afiyetler olsun.
Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor.